Lanet olsun, bunlar nasıl kurtuldu Emi?
Siz kaçıp saklanın. Ben onları oyalarım.
Emi kızım, sana güveniyorum.
Mithat kaçıyor. Arka taraftan kaçıyor.
Cengiz, sen time katıl. Ben Mithat'ın peşinden gidiyorum. Tamam. Ne oldu komutanım?
Ne olacak şerefsiz Mithat kaçtı.
Durmayın, ateş edin.
Lanet olsun.
Şşt. Şşt. Uyansana. Uyansana. Sana diyorum. Uyansana. Başının ne kadar büyük bir belada olduğunu farkında mısın?
Şu an kendi canını düşünmen gerek savcı hanım. Şimdi söyle bakalım Sıla kim?
Ne?
Abinin evinde öfkeyle aradığın o kızı diyorum. Kim o?
Sana ne? Derdin ne senin? Ne istiyorsunuz benden?
Bilgi. Bilgi savcı hanım. Ama illa sen vermek zorunda değilsin. Sayende abin de işimizi görecektir.
Abim mi? Ne demek istiyorsun? Abim nerede? Abim...
Senin sayende tıpış tıpış ayağımıza gelecek.
Ne istiyorsunuz abimden?
Özel kuvvetlere çalışan muhbirin adını.
Muhbir mi? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Bu kız kim? Bir şey söyle. İmdat! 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 İmdat!